Bizde o kostümler bulunuyor zaten. O 5 maddelik kostüm var zaten konuştuğumuzda.
Evet, evet, evet.
Sadece ya daha fazla da çıkar bu arada kıyafet. O sorun değil de kıyafette.
Hangisiyle hangisi uyumlu? Onun
Çok güzel bir çekim için buluştuk güzel bir ekiple. Daktilo projesi için gördüğünüz üzere herkes kendi alanında başarılı olan bir ekiple çalışıyoruz.
Aynen öyle. Projemizin adı Daktilo. Neden böyle bir Daktilo projesi yaptık? İçeriğini ayrıca anlatırız ama neden patron yok veya neden prodüksiyon yok? Şebnem'le ben de zaten yıllardır profesyonel işlerin içerisindeyiz ve olmaya da zaten devam edeceğiz. Ama burada salt bir sanat adına, salt kendi ifade tarzımız adına bir şeyler, belli görsel değerler üretmek için bir araya gelen sanatçılardan oluşan bir grupla beraberiz arkadaşlar.
Birisi canlandırıyor beni aslında, bir yazar. O yazarı da canlandıracak sürpriz mi olsun? Bir oyuncu senarist sürpriz olsun.
Bence sürpriz olsun.
O geldiğinde, evet, o çek geldiği zaman sürpriz birisi beni, yani bir yazar olarak daktilosunda, hatta kendi daktilosunu getirecek, beni hayal edecek.
Olayın içinde bence. Evet, evet.
O yüzden o farklı şebnemler ortaya çıkacak.
Bilirsin.
Serhan Serter'le uzun zamandır bir fotoğraf projesi yapmak istiyorduk. Uzun zamandır aklımızda. Neyle başlayalım dedik. Aklımızda çok fikirler var. Sonra bir gün geldik, bir yemek yiyelim dedik. O fikirler coştu ama dedik ki bir tanesiyle başlayalım. Sonra bu daktilo projesi çıktı.
Fönle başlayalım.
Düz fön hangi tarzda yapmışlar? Biz avantgard ağır makyajları ne kadar sona bırakırsak
O
sonra tabii üstüne koya koya gidersek
o kadar. Koya koya.
hepsini birçok duyguya gireriz, ona göre bir çalışma olur.
Farklı duygu yapalım. Aynen, o zaman o kızgın yerine iş kadını diyebiliriz. O iş kadını da.
Tamam, peki. Tamam.
Baş bence iş kadınıyla başlasın. İş kadınından sonra maskül bir tane şurada sıkı bir şey yaptıktan sonra yine o açıldığı zaman yine düz olacak zaten saçın
onun üstüne
Evet.
üstünden. Çocuksu bir tane olan onda çocuksu duracak.
Ha, çocuksu.
Dün gösterdim sana hani beyaz üstü çiçekli
Evet.
Tamam abi.
abinemsi bir şey var ya.
Peki eğlenceli ya da o neydi o şapkayla, kırmızı şapkalı?
İşte onu ne alıyordun?
O şey de gelebilir. Biraz çılgın, çılgın.
Alice gibi bir şey mi? Alice Harikalar Diyarı.
değil mi?
Tamam.
Yani aslında hiçbir şey olmamış gibi.
Ama o dörtte gelecek.
O orada
Bunlar
Hazır.
gelecek, tamam.
çalışıyor.
Evet.
Artık onlara devrettik.
Evet, yani şimdi burada da çalışıyormuş gibi duruyor.
Bir de buranın şeyi zamanlaması bizi aslında bozuyor.
Arkadaşlar, stüdyomuzdayız. Ne haber Şebnem, iyisin?
Şuradan bir başlasak aslında
İyiyiz vallahi, harikayız.
Tamam, burası 3 numara, burası 4.
alan var.
Taylan müthiş yazım var. Şuna çok teşekkür ederim. Süper oldu arkadaşlar. Orayı sen abi.
Yani dediğim gibi sen saç renk şapkanın güzelliğine bakın.
Ay var ya.
Hiç takamadım bak şapkayı.
Ay çok hoş.
Hiç takamadım. Almışım öyle duruyor kaç seneden beri, takayım bari.
Vallahi şunu.
Başlıyoruz. Ekip harika, enerji harika. Hadi bakalım.
Start verdik.
Hazır. Böyle kal bakalım. Geldi.
Sorun değil bence.
Süper bir kare çünkü. Hazır.
Şimdiki prenses. Biz ilk iş kadını çektik. Sonrasında masküleni çektik. Erkek kıyafetiyle.
Hı hı.
Şimdi de prenses havasında olacağım.
Sonra çocuk.
Sonra çocuksu dedik. Sonra o nude'a geçeriz bakalım. Eğer o bizim şey gelirse o oyuncu arkadaş.
Saat durumuna göre.
<laughs> Sürpriz olan. Ondan sonra da avantgard tarzı böyle daha böyle dediğim gibi şey avantgard yani böyle daha seksi, şuh bir kadın öyle.
Daha güçlü bir kadın olacağız.
Daha güçlü. Güçlü, güçsüz de olabilir ama öyle görünebilir. Bilemiyoruz duygu hallerine. Farklı farklı duygu hallerine gireceğiz zaten. Dediğim gibi konsept olarak sadece hani karakter değişikliği ama farklı duygu hallerinde. Bakalım. Belki farklı zamanımız olursa farklı şeyler de çıkartabiliriz. Ki hızlı gidiyoruz, ilerliyoruz.
Biz hızlı hızlı bitirdik. Şimdi 3'ü hazırlıyoruz. Bunun peşinden 4 tekrardan bir değişikliğimiz olacak. Sonra 5. değişiklik. Duruma göre 6. değişiklik belki olabilir. Ama iyiyiz, hızlıyız yani. Güzel gidiyoruz.
Evet.
Ekip güzel çalışıyor. Herkesin eline sağlık.
Şimdi dördüncü kıyafete geçeceğiz. Ama geçmeden önce bir mola vereceğiz. Bir yemek molası vereceğiz. Biraz bu üçüncü kıyafetten bahsedeyim. Duygu durumundan karışık duygu durumu yaşadım. Bir ara bir korku sardı. Sonra bu prenses üzgündü, çaresiz hissetti bir ara. Sonra gülümsedi, yine umutlu hissetti. Yani bir dört duygu durumu yaşadı bu kız bu arada. Bir arada bayağı gözlerim doldu. Biraz da müzik destekli. Böyle biraz insan hani o duygu duruma girebiliyor. Bayağı bir arada üşüyordum. Tam o üşümeyi de şeye kullandım. Korkuya. Sanki korkudan <laughs> titriyormuş gibi oraya kullandım. Yani öyle duygu durumu yaşadık. İnsanı yoruyor ama <laughs> oradan oraya, oradan oraya öyle geçti ama güzel, keyifli geçti. Fotoğraflar da gayet iyi görünüyor şu anda gördüğüm kadarıyla.
This is JSS, this is JSS, let the party begin. People stand up, people stand up, people stand up and dance. That's the time of my life. Life is too short to think about it. Don't lose your control and begin to live your life as you want. As you want. The time of your life, of our life, of our life. So let the party begin. Let the party begin. What a feeling to be free. What a feeling to be free. The whole world turns around. It doesn't matter what you feel. The whole world turns around. It doesn't matter what you feel. It doesn't matter what you feel. Love, energy, excitement, and dance. Love, energy, excitement, and dance. That's your equipment, what you need. So make some noise to hear your voice. Make some noise to hear your voice. Let the party begin. Yeah!
Bak burada çukura düştün ama artık çıkamıyorsun.
Ay, evet.
Farkında mısın burada?
This is JSS, this is JSS, let the party begin. People stand up, people stand up, people stand up and dance. That's the time of your life. Life is too short to think about it.
Nasıl?
Evet, hoş geldin efendim, merhaba. Evet, bahsettiğimiz sürpriz oyuncu, yazar, senaristimiz geldi.
Merhaba.
Eray Yasin Işık, hoş geldin.
Evet. İşte daktilonun kahramanı geldi.
Daktilosuyla geldi. Daktilo geldi. Görelim daktiloyu.
Eray ne haber abi, nasılsın?
İyi, sizden ne haber?
Hoş geldin.
Nasılsınız? Sıra şu bir küre
Tamam hadi gel hadi gel.
Evet, bakalım biraz.
Biz de bu konsepti neredeyse bitirdik aslında.
Evet, kendisi.
Müthiş abi, ben müthiş zamanlamada bekliyorum.
Harika abi, tam zamanında geldin valla.
Daha önce, evet, o hazır gelmiş.
İyisin iyi.
Oo, harika. Alayım ben.
Oo. Valla süper süper yani.
Evet, biz kaçıncı kıyafetteyiz?
Proje amacını aştı zaten yani. Allah hayırlısı olsun ya.
Sosyal medyada 2-3 tanesini yakalayabildim.
3, 4, 5. kıyafet. 5. bu. 5. Nasıl buldun?
Çok şıksınız.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, hayal sen hayal ediyormuşsun öyle beni. Yani öyle haberin var mı?
Evet.
<laughs>
Kırmızılı işaret.
Şunlar, şunlar, şöyle, öyle abi abuk sabuk şeyler.
Çok güzel fotoğraflar var.
<laughs> Çok çılgın şeyler yaptık ya.
Evet, şimdi kaç beş kıyafet çektik. Şimdi esas bizim ana şeyimizi, çemberimizi çekeceğiz. O fotoğrafların yerleşeceği üzere işte dedik ya daktiloyla yazıyor yazarımız. O hayal ediyor ben ilham perisi olarak. Ondan sonra fotoğrafları öyle daktilodan çıkıyor. Demin o çektiklerimiz. Bir tane daha kaldı, avantgard. Orada da biraz koyulaştıracağız gözlerimizi. O yüzden şimdi tekrar biraz nude. Çünkü böyle biraz nötr görecek beni ve onun hayal edeceği işte figürlere gireceğim. Sanatçımız da geldi. Oyuncu, senarist Eray Yasin Işık. Teşrif ettiler daktilosuyla birlikte.
Tabii ki
Evet, o beni hayal edecek. Bakalım.
diyelim fotoğrafta çıkar ortaya. Saçma olmaz. Yani
Hani bu ev hali hani ya da ev hali hani temizlik yapıyor gibi değil de hani ev hali böyle o bu da hayal ediyor.
evet olur yani. Evet evet. Yandan görünüyor.
Çok bir şey oldu.
Yani dikkat
Ama evet galiba
Bu bir opsiyon.
çekiyor.
festival falan gördüm.
Evet.
İkinci opsiyon saçı böyle rahatça bir toplayacağız.
Ben öyle mi?
Senin fikrin ne acaba?
İlk öyle yapalım.
Eray senin fikrin ne?
İlk öyle yapalım.
Pardon sesini keseyim de şey için hani ruj gidecek de silik olarak beni hayal edecek ya.
Estağfurullah. Bu sandalye oldu mu? Sandalye
Şimdi bu kalsı sence ne diyorsun? Çok bir şey oldu. Hani bu ev hali bağlamış gibi.
Evet, eve temizliğe gelmişsin gibi.
Arzu sen buradan
Ya o anlamda değil ama ev haline de bağlıyorlar yani. İlla temizlik mi yapıyor?
Ya da şey gibi yani böyle hani sanki
Tam anlaşılmıyor.
Arada kaldı.
Arada kaldı.
Evet yani.
adam yazar da karısı sürekli böyle başının etinde yiyormuş gibi. Ne bilmiyorum ben ya öyle bir imaj oldu.
Tamam, herkes bayılmadı, çıkartalım o zaman.
Herkes bayılmadı, vazgeçtik bundan.
Bayılmadı. Aynen.
Tamam. Rujum da gidecek. Her şeyi çıkartacağım. Tamam mı? Bana da acaba bir kahve yapar mısın?
Sen ona bakma, sen abi daktiloya bak abi. Şu vaziyette ol bence.
Hep ben bakıyorum zaten, o başka yere bakıyor.
Ama sen ona ilham veriyorsun.
Biraz geri alalım.
Sen hayaletsin orada. Ama sen hayaletsin orada.
<laughs> Evet, ben hayali görmüyor beni.
O seni görmüyor zaten.
Ama bir ara görüp şaşırır.
O seni...
O da olmaz o zaman değil mi? Hayalimi görüp olmaz. Ha, o zaman yaptım.
Rahatsız.
Tam tersi.
Bak son kıyafetimizi düşünüyoruz. Avantgard şöyle. Diğeri daha iyiydi sanki.
Gösteriyorum.
Ha, acaba mı?
Bakalım. Bu ikincisi olur.
Bence diğeri.
Bana da sorarsan
Diğeri?
Bence.
daha yüksek olan olur.
Ha.
Var. Full geri var. Onu da göstereyim hemen. 5 saniye.
O bilmiyorum. Bakarız.
Görelim. Görelim.
Zaten görünüyor olacağız. Belli olmaz.
Dedektif Memoli.
O da bu.
Aa. Anladım.
İlkteyiz değil mi? Tamam.
Çok güzel. Yakalandı.
Yakalandık, basıldık.
<laughs>
Çekim oldu. Çok eğlendim ben. Çok güzeldi.
Aynen abi.
Vallahi biz teşekkür ederiz geldiğin için, dahil olduğun için. Biraz da ilham da verdiğin için ve biraz da projeye.
İlham kaynağı zaten o.
Evet, ilham kaynağımız oldu.
Değil mi? Yani ilham meleğini yaratan, zihninde yaratan ve bütün projenin kaynağı zaten sen oluyorsun bu noktada ya.
Evet. Aynen, vallahi güzel oldu. Güzel şeyler de ortaya çıkarttık diye düşünüyorum. Ben çok beğendim, çok tebrik ederim seni de. Herkesi bu arada teşekkür ederim.
Ben de seni teşekkür ederim. Ne mutlu bana.
Herkes kendi işinde çok başarılıydı. O yüzden herkesin eline, emeğine sağlık. Ben çok mutlu ayrılıyorum bugün buradan. Daha nicelerini inşallah, öyle değil mi?
Ben de öyle. İnşallah, inşallah. Her şey bir düşünceyle ortaya çıkıyor.
Daha yeni başladık.
Daha yeni başladık, evet.
Daha yeni başladık. Aynen öyle yani. Daha nice şeyler çıkartacağız.
O zaman çok daha nicelere. Hadi bakalım.
Harikayız vallahi. Bravo.
JSS, JSS.